Olmadı. Hayır olmadı. Git geri. Git geri.
Anne.
Tamam bekle. Hazır mısın? Tamam mı?
Mama. Anne.
Tamam mı? Tamam mı?
Mama.
Haydi. Ba. Koş geri. Koş geri. Koş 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 koş. Koş. Dur. Dur. Bekle. Hazır mısın? Tamam mı?
Mama.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi ellerin. Böyle. Böyle yap böyle. Ay. Gel. Gel çabuk. Koş.
Baba.
Koş geri. Koş. Çabuk koş. Koş geri çabuk. Çabuk. Cihan. Dur.
Anne.
Tamam tamam. Hazır mısın?
Anne.
Tamam mı?
Da. Da.
Hadi gel.
Anne.
Bam. Ben kazandım. Bitti mi?
Ben.
Ben kazandım.
Baba. Ben.
Hayır ben. Kim kazandı? Ben kazandım.
Bir el salla bana bakayım.
El salla anne. Anne el salla.
Cihan.
Gel gel anne.
El salla.
Öpücük atar mısın?
Ay.
Bu bize hatıra olsun mu Cihan? Hatıra olsun mu Cihan bize?